Her akşam iş çıkışı gelmeyecek olmuyor. Bir emek harcayıp ekmişiz buraları. İşte gördüğünüz gibi domuzlar çoğunu yatırmış, çoğunu da kellesini yiyip peşlemişler. Burada nereden baksanız otuz bin lira gibi bir zarar var. Bu zararı şey yapmak için tüfeklerle geldik. Ses fişeği aldık. Bunlar da bize bin liraya neyin mal oldu. Bu şeyi azaltmak için gece yanan lambalardan taktık. Gene olmadı. Arazinin hemen hemen her tarafında var. Yaralı domuz sesi yap çıkaran teyipler kurdu arkadaşlar, komşular. O da fayda etmedi. En son evde bulduğumuz borulardan biz domuz savar diyor buna. İşte Kapçesi'nin orijinal tabii. Bunun üzerinde bayağı çalıştık biz. Torpili koyuyor içine. Ateş yok. Bu maliyeti çok düşürdü. Gecelik maliyetimiz yüz liraya falan düştü. Bu sesi
Çeltik nasıl, ben de bir çeltiğe bakıvereyim.
buradan atıp domuzları korkutuyor.